Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizlere bir önerim olacak. Daha önce videoda söylemiştim. M E P üç adım denemeleri çok güzel denemeler. Özellikle edebiyat alanında tek tek sorulara baktım arkadaşlar. üç adım var. üçüncü adımdaki o beş deneme bence güzel. Tabi soruların içinde ezbere dayanan sorular da var ama özellikle bu soru tarzı gibi çok güzel sorular var. Türk diline yeni bir söyleyiş getirmiştir. Şiir bütünlüğünü korumuş, hece ölçüsünü en güzel şekilde mısralarına uygulamıştır. Sağlam bir tarih bilinci, tarih bilinci kelimesinin altını çizelim. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'in etkisinde. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim deyince bizim aklımıza saf şiir gelecek. Tabii ki saf şiir denilince de çeşitli mecaz ve düşüncelerle dolu zengin bir anlatımı vardır. Şiirde sustuğum şeyleri roman ve hikayelerimde anlatırım diyen yazar. Her alanda eseri var. Özellikle edebiyat tarihi alanında önemli, biyografi alanında önemli, makaleleri önemli, şiirleri önemli. Bu isim saf şiirde denilince Ahmet Hamdi Tanpınar olacak arkadaşlar. Tabii ki Ahmet Hamdi Tanpınar deyince aslında en önemli kelime zaman kelimesidir. Seçeneklere baktığımızda Saatleri Ayarlama Enstitüsü onun en önemli eserlerinden birisidir. Cevap Ceyhan oldu. Tabii oradaki özellikle üçüncü denemelerdeki, üçüncü adımdaki denemeleri arkadaşlar çözeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O güzel soruları beraber çözerek edebiyat netlerimizi inşallah yirmi dörtte yirmi dört yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.